Biliyorum. Öbürleri?
Alamadım, param yetmedi.
Hı. Param yetmedi.
Bu kadar fazla tutacağını tahmin etmiyordum. Maaşımı alınca halledeceğim, merak etme.
Maaşımı alınca. Kızım sen aklını mı oynattın? Ha? Bugün ayın kaçı? Maaş almana dünya kadar zaman var. Ölürüm ayol o zamana kadar.
Anne lütfen.
Ne o? Kolay değilmiş değil mi? Ayakta durmak tek başına. İnsan böyle sıkışıverirmiş, anasının ilaçlarını bile alamazmış. Yok canım, biz Cihan'ın teklifini kabul edecektik. Gidecektik o yapraklıya. Bize araba verirdi. Bütün ihtiyaçlarımızı görürdü. Ha? Minnet borçluydu çünkü sana. Ama yok. Benim kızım gururlu. Gururu tuttu. Ayaklarının üstünde duracakmış. Dur. Dur anacığım. Yani böyle onun bunun ağız kokusunu çek. İki tane kıytırık halı sat. Maaşına bekle. Bu arada da anan gitsin. Ölsün gitsin. Ne?
Hayatımın bu halde olmasının sebebi sensin biliyorsun değil mi?
Ne?
Evet. Zayıf karakterli, korkak, hatta kötü bir insan olduğumun yeni farkına varıyorum ben anne. Kötüyüm ben anne. Kötü bir insanım, kötü bir anneyim. Ama beni sen kötü yaptın. Beni doğurduğum çocukları babaannesinin kapısına bırakıp kaçacak. Onları arayıp sormayacak. Onları unutmak için elinden geleni yapacak kadar kötü bir insan yaptın sen anne. Ben senden korktuğum için ikizlerimi Aksu'da bıraktım. Çünkü beni mahvederdin. Çocuklarıma bakmama izin vermezdin. Sokağa atardın. Cami kapısına bırakırdın. Ama babaanneleri dünya iyisi bir insandı. O daha iyi bakar diye düşündüm. O o kadar iyi bir insandı ki senin gibi değildi. Torunlarına kıyamazdı. Torunlarına sahip çıkardı. Ya anne ben gencecik yaşımda bunları düşündüm. Ben seninle mücadele etmeyi göze alamadığım için çocuklarımı terk ettim. Ve çocuklarım beni bulup karşıma çıktıklarında ben Samet'ten korktuğum için değil, senden korktuğum için onları bağrıma basmadım. Sen benim kişiliğimi ezmişsin ya. Sen beni çürütmüşsün anne.
Sumru sen, sen ne diyorsun Allah aşkına? Annenle nasıl, nasıl böyle konuşuyorsun?
Çok daha önce söylemeliymişim anne. Ben ikizlerimi terk etmeden önce bunları söylemeliymişim.
Ya ben asıl senin yanındayken tek başıma ayaklarımın üstünde durmalıymışım.
Öyle mi?